Nasıl paspas çekiyorduk lan böyle.
Çalış alt devre, çalış.
Bir bitmedi şu alt devre. Allah. Çekin lan. Temizleyin oğlum lan. Bırak lan sigarayı.
Tekmil ver alt devre.
Sigara içme zamanı. Bir aile onbaşı, bir onbaşı.
Tekmil.
Onbaşılar hiç çek pas atar mı?
Ben çavuş oluyorum.
Siktir git.
Evet,
Batırma lan zaten.
Ya sigara çileğini amına koyayım, temizlik yapıyor.
Ya ayaklarım battı ya.
Yok, çek bas yok. Bu da piyade.
Çek çek çek. Komandolar Komandolar iç tuvalet temizler.
Temizle hadi.
Temizler.
Dur, çekmeyin. Bir daha
Bas suyu, bas suyu, bas bas bas.
Ulan.
Bas suyu bas.
Hatta kişi temizliyor.
Bir ol su geliyor, bir ol.
Komandolar zaten ya. Çek pas atar, dağda da koşar, her şey yapar. Biz de bunda çek pas atar.
İşte alt devrelerin hali.
Yeter, kes artık.
5'e 4'ler.
Becerilen amına koyayım.